Selam YouTube. Ben zaten biliyorsunuz. Bugün sizlerle birlikte daha yani bir yıl önce video atmıştım en son hatırladığım kadarıyla. Bugün sizlerle birlikte ilk defa inkgame oynayacağız. Evet, ilk defa. İlk defa inkgame oynayacağız. Şimdi ortaya gireceğim ben. Büyüdüm. Kısaca. Ortaya gireceğim. Oyun bir şeyler gireceğiz işte, oynayacağız biraz. Sonra videoyu kapatacağım. Neyse, neyse, neyse. Şimdi video çekeceğiz. Ben video çekeyim zaten. Şimdi video çekiyoruz. Video çekeceğim bir yıl sonra, uzun video. Shorts değil. Artık edit yapmaktan bıktım. Video çekmek istiyorum oyun oynarken. Birazcık video dışı maden yapmış olabilirim. Birazcık. Onun dışında yani iyi de oynuyorum yani. Yani. Parkur artist falan çıkarttım. Aslında olaylar şöyle oldu. Ben arkadaşlarımla oyun oynuyorum. Ben giremiyorum, çok güzel. Bir Allah'ın kulu çıkar mı? Çıkmıyor. Girdim. Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın girdim. Aslında ben şöyle gelişti olaylar. Ben video çekiyorum normalde. Ay, video çekiyorum diyorum. Arkadaşlarımla oyun oynuyordum normalde. Sonra bir anda kafamı dürt etti. Dedim ben niye video çekmiyorum? Onları bıraktım, buraya geldim video çekmeye. Şimdi video çekeceğim size. Sonra da geri döneceğiz. Bilgisayardan çekemiyorum çünkü bilgisayarım yanımda değil. Yani normal bir şey. Bilgisayarım yanımda zaten, yanımda olsa da yani video çekebileceğimi sanmıyorum. O kadar kötü. Neyse. Şimdi gireceğiz oyuna. Şimdi gireceğiz. Ve hep beraber grafikleri yükseltsem mi biraz? Yükseltme oyun çöker mi acaba? Çökmüyor. Mükemmel ya, tablete bak oğlum. Bilgisayarda yapsam bunu kesin şu anda bilgisayar kapanmıştı. Bir sonraki videoda da belki 100 players gireriz. Hep beraber. Siz de alırım belki. Bu arada Discord sunucusu açtım. Discord sunucuma da gelmeyi unutmayın. Aşağı açıklamaya linkini koyacağım. Beraber eğleniriz orada. Gelin oraya siz. Gelin gelin siz gelin. Gelin oraya, beraber eğlenelim. Öyle işte. Evet, biraz derslere yoğunlaşmam gerekti. O yüzden video atamadım bir yıldır. Bye bye videosundan sonra bir daha asla video atmadım. Şimdi ise video atıyorum işte.
Ben gidiyorum. Artık gidemem herhalde. Geldim. Abi parkur artisti çok güzel oynanıyor bu arada. Ben çok seviyorum parkur artisti. Bugünkü hedefimiz oyunu kazanmak. Yani inşallah Allah izin verirse. Bir toksik çıkmazsa yine. Oyunu kazanacağım. Haydi sikle ölmezsek. Haydi sikle ölsek büyük ihtimalle bir tane daha gireceğim. Evet, bir tane daha gireceğim. Çünkü neden olmaz. Beraber oynayak işte. Daha yürüdük he. Daha yürüdük, hemen kırmızı ışık yandı. Riske girmeyeceğim abi. Ben direkt koşacağım. Buradan işte sona doğru yaklaş. Hep böyle bitiriyorum. Eğlenceli. Eğlenceli oluyor böyle bitirince. Çok eğlenceli oluyor. Vallahi. Durudun. Dun durudun. Durudun. Dun durudun. Dun. Şu yukarı nasıl çıkılıyor bilen var mı abi şurada? Varsa yorumlara yazabilir misiniz? Deniyorum deniyorum olmuyor. Milleti trolleyelim. Trollemeyelim. <laughs> Bandaj olan var mı? Bandaj verin ben. Sen niye beni takip ediyorsun lan? Şerefsiz. Of, bir bitmedin ha. Oo, birisinde Helkurus muydu? Helekurus muydu ne? İnşallah Trix, inşallah neyse, inşallah Trickster yoktur ya. Bak sen yaklaş oraya. Yaklaş kanka, biraz yaklaş yaklaş yaklaş. Tamam, tamam, tamam. Burada. <laughs> Ya. Alamadım.
Uf. Niye ofladım ben de bilmiyorum. Burada oflarım, oflayasım geldi. Birisi geçer mi lan dibin? Ben geri gitmek istiyorum. Herkules olan vardı, gelir atar beni bile onunla uğraşmıyor. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1. Bay bay. Aga be. Taradılar. Niye avra kasıyorsun? Birazdan şey askerler falan gelir mi? Geliriz. Asker geliyormuş. Ben şöyle geçeyim de. Asker gelecek büyük ihtimalle. Evet. Oyun çöküyor. Tarayın abi onları. <laughs> Ha, ha. Lan. Taradı. Bak şimdi kapı açılıyor. Ne dedim ben? Ama ilk ben gireceğim. Büyük ihtimalle. Yani kenara sapmazsam. Bu ne oğlum? 100 kişilik server gireceğim ben bütün diğer videoda. Ay. Ne oluyor ya? Evet, fotoğrafımızı çekildik. Şimdi gidiyoruz Dalgona'ya. Girdik Dalgona'ya. Dalgona ile Dalgona Çarpıldı. Açın artık şu kapıları. İşte gelmediler ki. Bak git, 28 kişi miyiz? Tamam, bu oyun bizde.
Niye vuruyor ki, ben anlamadım onu. Ben gidiyorum zaten oraya. Mal mıyım? Yuhu, tarih geldi. Mona Lisa gelmedi Allah'tan. Mona Lisa gelen var mı? <gasps> Adama Mona Lisa gelmiş. Ne diyor? Lan. Hiç kırmadan çok rahat, çok profesyonel. Adamı taradılar oğlum. Adam niye öldü? Abi üçgene mi öldü? Sen ciddi misin? Mona Lisa yapan arkadaş nerede? Bu muydu Mona Lisa? Ha bu vallahi bu Mona Lisa. Lan. Bak bu Mona Lisa yapıyor. Adam bir kere kırmış. Mona Lisa bu arada çakmak da bayağı kolay oluyor ama şu kadar Robux'u vermek istemiyorum. Üste çıkıp biraz AFK kalacağım. Ya. Burada değil. Şunu yemek yemek. Şurada biraz dans etsek iyi olur. Burada dans edeyim, ben de biraz AFK kalacağım, bir şeyler yapmam lazım. Uhu. Ya ittiler ya. Niye itiyorsunuz ki, ben anlamadım. İtmeyin işte, dans ediyorum. Videoda AFK kaldım yani. Bu nasıl yorgan? Heh, sonunda ya. Biraz beklemem lazım burada. İttiren olursa koşarım biraz. Şimdi nereye gidiyoruz biz? Yemek mi alıyoruz? Hayda. Biraz da zaman var. Ay.
Yemek almak. Yemek alacağım şimdi. Ha, geldim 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 geldim. Yemek. İnşallah burada ölmeyiz ha. Çatal mı? Şişe mi? Çatal mı? Şişe. O biti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik bitlendik. Ama gittik temizlendik. Dik dedik sonra şimdi tik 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 tik. Çatal geldi. Çatalımızı aldık. Şimdi herkesin içinden geçeceğiz şimdi herkesin. Armin gel buraya. Eren'le buluşmak istiyorsan gel buraya. Kaçma. Kaçma. Acımayacak. Kaçmasana oğlum. Bak. Armin nerede? Orada. Armin gel buraya. Bak işte. Kaşınıyor. Armin gel, ben yiyeceğim seni sen. Seni. Oğlum o nasıl girmedi bu? Oyun çöküyor. Oyun çöküyor. Dafuk mu? Oyun çöküyor, oyun çöküyor, oyun çöküyor, oyun çöküyor, oyun çöküyor. Kaçma, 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 kaçma. Nereye gitti lan? Bana Armin'i bulun. Aşağıda. Armin neredesin? Armin orada. <laughs> Neyse ben gideyim başkalarına. Bittik zaten, süre bitti. Armin seni haydi sikleyeceğim. Lan.
Hide and seek. Saklambaç, saklan, saklan, saklambaç. Ben tuvalete gireceğim. Birisi gelsin kafasını pisuara sokayım. Dum dum dum. Dum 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 dum. Dum dum dum. Ya. 16 kişi mi? Ölme ihtimali yüksek. Hem de çok yüksek. <laughs> Çok eğlenceli. Vallahi bak. Gidiyoruz şimdi hide and seek'e, hide and seek. Eğleneceğiz bayağı galiba. Neyse gidiyoruz bak şu anda. Şu anda gidiyoruz hide and seek'e. Hep beraber. Aha. İlk işimiz gelmiş. Lan. Lan. Hider olmak istemiyorum. Allah'ım inşallah hider olmam, amin. Hider olmak dünyanın en kötü şeyi. Trickster. Hercules aha şeymiş. Quicksilver alalım. Doktor, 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 doktor. Secret World. Ne alaka? Bro got level 10 speed. Ne? Kanka level 10 speed var. Level 5 değil mi? Level 5'i vardır. Kırmızı gel. Kırmızı, kırmızı. Ya mavi ne ya?
Mükemmel. Mükemmel, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Lan 6 kişi mi kaldık? O zaman Mingle'da sürekli bir diyecek bence büyük ihtimalle. Mingle'da sürekli bir diyecek. Bu niye açık? Mingle'da sürekli bir diyecek herhalde. Çünkü 6 kişi kaldık. Gerçi artık jump rope'a gidiyoruz şu an, değil mi? Jump rope'da jump rope. Jump rope'da ölmezsek iyidir. Belki bugün kazanabilirim. Hide and seek olmuyorum çünkü bir mucize. Normalde hider olduğumda kesin ölürüm. %100. Hadi bakayım. Jump rope'a geldik. Jump rope rope. Hadi hepiniz hızlıca gelin işte. Ne oldu? Hı. Ya. Ya. Neyse, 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 neyse. I can get in there. I'm sweet. First. Yürüyün abi, yürüyün. Sadece yürüyün. Yürüyün. 3, 4, 5. Allah Allah. İlk ben gideceğim. Ben gideceğim, bana ne. Bam. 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 Ya.
Hayır. Bir şey diyeyim mi? Hep burada ölüyorum ha ben. Hayır. Arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.